Belki de dilinden bu şarkı düşmez Dilin söylese de kalbim hissetmez Bilsen bile beni hiçim fark etmez Bir tek dileğim var mutlu ol yeter Bunu sana yazdım bilmezsin Bir yabancı şarkı gibi dinlersin Benim için önce tan, sonra sensin Bir tek dileğim var mutlu ol desin. Bunu sana yazdım bilmezsin bir yabancı şarkı gibi dinlersin Benim için önceden sonra sensin Bir tek dilem var mutlu ol yeter Kimse dolduramaz inan yerini. Bu şarkıda aşkımızın yemini. Hiç düşünme mecnuymyum delim. Bir tek dileğim var mutlu ol yeter. Bu şarkımda aşkımı anlattım sana Duymazsan sevgili üzülmem buna Alıştım yıllardır ben yokluğuna Bir tek dileğim var mutlu ol Bu şarkımda aşkımı anlattım sana Duymazsan sevgili üzülmem buna Alıştım yıllardır ben yokluğuna Bir tek dileğim var mutlu ol yeter